Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. 2022 yılında yüksek temettü verecek 10 hisse. Arkadaşlar selamlar. Borsaya yatırım stratejimiz tamamen uzun vadeye dayalı olduğu için geleceğe yönelik içerikler üretmeye devam ediyorum. Bu içeriğimde 2022 yılında yüksek temettü verecek hisselerle ilgili detaylı analiz paylaşacağım. Temettü yatırımcılığına önem veriyorsanız içeriği mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz. Yüksek temettü verecek hisseler için seçim yaparken şirketlerin son 3 yıllık kar dağıtım ortalamalarını ve FK değerlerini göz önüne aldık. Şirket yönetimlerinin farklı kararlar alması farklı sonuçlar doğurabilir. Ancak burada şöyle bir gerçek var. Bu şirketlerin birçoğu 10 yıldır ara vermeden temettü dağıtma başarısı gösteriyor. 2022 yılında yüksek temettü dağıtması beklenen bu hisseler arasında mutlaka sizlerin de uzun vadeli olarak düşündüğünüz şirketler vardır. Birazdan açıklayacak olduğum tüm şirketleri portföyünüze eklerseniz %8.79 gibi muazzam bir temettü verimliliğine sahip olursunuz. Yani 100.000 TL'lik bir portföy oluşturduğunuzda yıllık 8.790 TL temettü gelirinin sahibi olabilirsiniz. Bu da günlük 24 TL, aylık ise 732 TL temettü gelirinin sahibi olmanızı sağlayacak. Finansal özgürlük yolunda bu denli yüksek temettü verimine sahip bir portföye sahip olmak, beklediğinizden daha kısa bir süre içerisinde finansal özgürlüğünüzü ilan etmenize imkan tanır. 2022 yılında yüksek temettü verecek veya vermesi muhtemel bu hisselerin en büyük özelliği dürüst bir yönetime sahip olmalarıdır. Bedelli sermaye artırımlarına giderek yatırımcısını mağdur etmeyen bu şirketler zaman zaman bedelsiz sermaye artırımlarına giderek yatırımcısının diğer yatırım araçlarına nazaran daha iyi getiriler elde etmesine olanak tanımaktadırlar. Yüksek temettü verecek hisselerle ilgili kapsamlı analize geçmeden önce sizlerden ricam bu içeriğe en az 500 beğeni yollamanızdır. Kemik kitlemin bu destekleri daha kaliteli içerikler üretebilmeme imkan tanıyor. Beğenip yorum yapan ve abone olan izleyicilerime teşekkürlerimi iletiyorum. En az 10 yıl tutmaya amaç edindiğiniz temettü portföyünüz varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Bakalım hangi şirket daha fazla tercih ediliyor? İşte 2022 yılında yüksek temettü verecek hisseler. 1. Ereğli Demir Çelik. Yüksek temettü verecek hisseler listesinin başına %11.1'lik temettü verimliliğine sahip Ereğli Demir Çelik hissesini koyuyoruz. Son bilançosunda %461 artışla 3.18 milyar TL net kar ve %94 büyüme ile 14.33 milyar TL satış geliri elde edildiği açıklandı. Şirket 5.30 milyar TL döviz açık pozisyona ve 948 milyon TL nakde sahip. Son 5 yılda karının %95'ini yatırımcısıyla paylaşan Ereğli şirketinin ihracat oranı %16, öz kaynak artış oranı %9. %48 halka açıklık oranına sahip şirketin öz sermaye karlılığı %20, yıllık net kar marjı ise %19. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı ise %60'tır.
2. Vestel Beyaz Eşya. Son dönemlerin en beğenilen hisselerinin başında gelen Vestel Beyaz Eşya hissesinin 2022'deki temettü verimliliğinin %10.8 olması beklenmekte. Son açıklanan bilançosunda %140 artışla 516 milyon TL net kar ve %128 büyüme ile 4.38 milyar TL satış geliri elde edildiği açıklandı. 1.54 milyar TL döviz açık pozisyona sahip şirket borcunu %85 artırarak 1.3 milyar TL seviyesine çıkardı. Son 5 yılda karının %65'ini yatırımcısıyla paylaşan şirketin %76 gibi yüksek bir ihracat oranına sahip olduğunu belirtelim. Şirketin öz kaynak değişimi ise %15.2'dir. Yabancı yatırımcı oranı %9 olan hissenin öz sermaye karlılığı %61, yıllık net kar marjı ise %13'tür. 3. Aksigorta. İstikrarlı bir şekilde yüksek temettü dağıtma başarısı gösteren Aksigorta şirketinin 2022'de %10.2 temettü verimliliğine sahip olması beklenmekte. Son çeyrekte 93 milyon TL net kar açıklayan şirketin halka açıklık oranı sadece %28. %35 öz sermaye karlılığına ve %62 yıllık net kar marjına sahip şirketin yabancı yatırımcı oranı %33'lere çıkmış durumda. Son 5 yılda karının %50'sini yatırımcısıyla paylaşan şirket öz kaynaklarında bir gerileme yaşamıştır. 4. İskenderun Demirçelik. Yüksek temettü verecek hisseler arasında 4. sırada yer alan İskenderun Demirçelik şirketi halka arz olduğundan bu yana her sene yüksek oranlarda temettü dağıtmıştır. %9.9 temettü verimliliği ile kar payı dağıtması beklenen şirketin %345 artışla 2.6 milyar TL net kar ve %153 büyüme ile 8.94 milyar TL satış geliri elde ettiği açıklandı. 3.36 milyar TL döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin net nakdi 470 milyon TL. Halka açıklık oranı %5 olan şirketin öz sermaye karlılığı %21, yıllık net kar marjı ise %20. Yabancı oranı %15 olan şirketin ihracat oranı %14, öz kaynak değişimi ise %8.8'dir. 5. İsmen. Temettü yatırımcılarının favori şirketlerinden olan İsmen'in 2022'de %9.5 temettü verimliliğiyle kar payı dağıtması beklenmekte. Şirket son çeyrekte %10 artışla 256 milyon TL net kar ve %27 büyüme ile 29.53 milyar TL satış geliri elde etti. 19.15 milyon TL döviz açık pozisyona sahip olan şirketin kasasında 549 milyon TL bulunmakta. %28 halka açıklık oranına sahip olan şirketin öz sermaye karlılığı %70, yıllık net kar marjı ise sadece %1'dir. Yabancı oranı %32 olan şirketin öz kaynak değişimi ise %12.3 oranda gerçekleşmiştir.
6. Aksa. Benim de uzun vadeli portföyümün favori şirketlerinden olan Aksa'nın 2022'de %8.5 oranında temettü dağıtması beklenmekte. Şirket 290 milyon TL net kar ve %224 büyüme ile 1.75 milyar TL satış geliri elde ettiğini açıkladı. 151 milyon TL döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin borcu %22 azalarak 1.2 milyar TL seviyesine geriledi. %37 halka açık orana sahip olan şirketin öz sermaye karlılığı %47, yıllık net kar marjı ise %14. Yabancı oranı %43 olan şirket son 5 yılda karının %90'ını yatırımcısıyla paylaştı. İhracat oranı %32, öz sermaye artışı ise %7.1 oranında gerçekleşti. 7. Anadolu Efes. Yüksek temettü verecek hisseler arasında yer alan Anadolu Efes hisse senedinin 2022 yılında %8,5 oranında temettü dağıtması beklenmekte. Son çeyrekte %18 artışla 415 milyon TL net kar ve %47 büyüme ile 10 milyar TL satış geliri açıklayan şirketin 3.25 milyar TL döviz fazla pozisyonu ve 5.4 milyar TL borcu bulunmakta. %32 halka açık orana sahip olan şirketin öz sermaye karlılığı %9.55, yıllık net kar marjı %4. Yabancı yatırımcı oranı %69 gibi çok yüksek seviyede olan şirket son 5 yılda karının %68'ini yatırımcısıyla paylaştı. %68 ihracat oranına sahip şirketin öz kaynak değişimi %3.4 oranında gerçekleşti. 8. Tofaş. Uzman borsacıların en beğendiği şirketler arasında yer alan Tofaş hisse senedi yüksek temettü verecek hisseler arasına %6.9 temettü verimliliğe girmiştir. Son çeyrekte %201 artışla 867 milyon TL net kar ve %148 büyüme ile 7.56 milyar TL satış geliri elde edildiği açıklandı. 3.14 milyar TL döviz açık pozisyona sahip şirketin borcu %38 artarak 5 milyar TL seviyesine yükseldi. %24 halka açık oranına sahip olan şirketin öz sermaye karlılığı %67, yıllık net kar marjı ise %8'dir. Yabancı yatırımcı oranı %58 olan şirket son 5 yılda karının %62'sini yatırımcısıyla paylaştı. İhracat oranı %51, öz kaynak değişimi ise %3.1 olarak gerçekleşti. 9. Turkcell. Yüksek temettü verecek hisseler arasında yer alan Turkcell hissesi için son açıklanan bilançoda %31 artışla 1.11 milyar TL net kar ve %24 büyüme ile 8.32 milyar TL satış geliri elde edildiği açıklandı. 1.17 milyar TL döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin borcu %31 artarak 11 milyar TL seviyesine yükseldi. %54'ü halka açık olan Turkcell şirketinin öz sermaye karlılığı %23, yıllık net kar marjı ise %15. Yabancı yatırımcı oranı %87 gibi muazzam bir seviyede olan şirket son 5 yılda karının %72'sini yatırımcısıyla paylaştı. %10 ihracat oranına sahip şirketin öz kaynaklarında herhangi bir değişim olmamıştır.
10. Enerjisa. 2022 yılında yüksek temettü verecek hisseler arasında yer alan Enerjisa hisse senedi için son açıklanan bilançoda %19 artışla 437 milyon TL net kar ve %14 büyüme ile 6.8 milyar TL satış geliri elde edildiği açıklandı. 2.13 milyar TL döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin net borcu %13 azalarak 9.5 milyar TL seviyesine geriledi. %20'si halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %19, yıllık net kar marjı ise %5.96'dır. Yabancı yatırımcı oranı %68 olan şirket son 5 yılda karının %45'ini yatırımcısıyla paylaştı. Son dönemde şirketin öz kaynaklarında %3.7'lik bir azalış söz konusu. Böylelikle 2022 yılında yüksek temettü verecek hisselerle ilgili 10 şirketin bilanço detaylarını sizlere aktardım. Sizlerin de bu şirketlerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.